Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle altıncı sınıf Türkçe kitabı Ata Yayıncılık sayfa iki yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz, iki yüz otuz bir, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç, iki yüz otuz dört işleyeceğiz. Tadı olmayan bir şeyi neden içeyim ki metni cevapları. Soru: Suyun vücudumuza yararları ile ilgili edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: bir. Cildi güzelleştirir. iki. Vücut ısısını ayarlar. üç. Besinler ve hormonları vücutta ihtiyaç duyduğu yerlere taşıma görevine sahiptir. dört. Vücudun ısı dengesini ayarlar. Vücutta birlik biriken zararlı maddeleri dışarıya atılmasını sağlar. beş. Yediğimiz gıdaların çözünerek sindirilmesini ve emilmesini sağlar. altı. Vücut ısısını ayarlar. Özellikle sıcak havalarda vücutta terleme ve buharlaşmayı sağlayarak vücudun serinlemesini sağlar. yedi. Hücrelere besin ve oksijen taşır. sekiz. Eklemlere destek sağlar. dokuz. Kabızlığı engeller. on. Bazı toksinleri atarak böbrek ve karaciğerdeki yükü azaltır. on bir. Vitaminler, mineraller ve diğer besinlerin çözülmesine yardımcı olur. Birinci etkinlik soru. A. Metinde yer alan anlamını bilmediğiniz kelime ve kelime gruplarını uygun başlığın altına yazınız. Metinden hareketle anlamlarını tahmin ediniz. Sözlük anlamlarını uygun başlığın altına yazınız. İşlem kelimesi, tahminim, işin geçtiği evrelerin tümü. Sözlük anlamı, bir işi sonuçlandırmak için yapılan işlerin ve uygulamaların işin geçtiği evrelerin tümü. Asit kelimesi, tahminim, hidrojenli madde. Sözlük anlamı, suya karıştırıldığında hidrojen iyonları veren mavi turnusolu kırmızıya çevirme özelliğine de olan, birleşimindeki hidrojenin yerine maden olarak tuz oluşturan hidrojenli bileşik. Soru B. Anlamını öğrendiğiniz kelime ve kelime gruplarını cümle içinde kullanınız. Cevap: Yapılan işlemler sonucunda tutuklanmasına karar verildi. Asitli içecekler sağlığımıza zarar verir. İkinci etkinlik soru. Aşağıdaki cümlelerde duygu belirten doğa seslerini yansıtan ya da kimseyi çağırmak için kullanılan kelimelerin altını çiziniz. Cevap: Haydi, aman dikkat edin, eyvah, of, aferin, Ya Rabbi, aman Allah'ım. Üçüncü etkinlik soru. Aşağıdaki yüz ifadelerinin karşılarına anlamlarına uygun cümleler yazınız. Cevap: bir. Seni kırdığım için çok üzüldüm. iki. Bu davranışları ben hak etmedim. üç.
Sonunda istediğim telefonu aldım. dört. Oo, bu sene de bizim sınıf birinci oldu. Dördüncü etkinlik. Soru. Metindeki ünlem ifadelerini belirleyiniz. Daha sonra bu ifadelerin hangi anlamda kullanıldıklarını yazınız. Cevap. Hayır, reddetme manası taşır. Sorun var demektir. Dikkat çekme manası taşır. Beşinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metinden yararlanarak yanıtlayınız. bir. İnsanlar su içmeden en fazla kaç gün yaşayabilir? Cevap. İnsanlar su içmeden en fazla yedi sekiz gün yaşayabilir. iki. Vücudumuzda su olmazsa neleri yapamayız? Cevap. Vücudumuzda su olmazsa hiçbir işlevi gerçekleşmez. üç. Su vücutta hangi yöntemlerle atılmaktadır? Cevap. Su vücuttan hangi koşup terlemek, tuvalete gitmek ve nefes almak yolu ile bile atılmaktadır. dört. Asitli içeceklerden neden uzak durmalıdır? Cevap. Asitli içecekler su içmeyi unutturur, yorar ve vücuttaki asidi arttırır. beş. Bir insanın günlük su ihtiyacı neye göre değişmektedir? Cevap. Bir insanın günlük su ihtiyacı yaşa, kilosuna ve mevsimine göre değişmektedir. Altıncı etkinlik. Soru. Suyun neden yararlı, aşağıda görselleri verilen içeceklerin ise neden zararlı olduğunu örnekteki gibi karşılaştırınız. Cevap. Kahve vücut içerisinde yanmaya neden olur ancak su vücutu dengeleyici ve düzenleyicidir. Çay dişlerimize zarar verir ancak su cildimizi, vücudumuzu güzelleştirir, sıcaklığımızı dengeler. Yedinci etkinlik. Soru. En sevdiğiniz yiyecek ve içecekle ilgili hazırlık konuşmanızı yapınız. Cevap. Benim en sevdiğim yiyecek patates kızartması ve kola. Hem kolay yapımı hem de tadı sebebiyle bana çok cazip geliyor. Kola ise sıcak yaz günlerinde serinletici harika bir içecek. Annemin her gün yapsa sıkılmayacağım tek besin maddesi bu sanırım. Tek sıkıntısı yağlı olduğu için sivilce yapıyor olması. Sekizinci etkinlik. Soru. Öğrendiğiniz kek tarifini işlem basamaklarına dikkat ederek yazınız. Tarifi yazarken kullandığınız malzemelerle ilgili grafiği uygun şekilde doldurunuz. Cevap. Farklı çeşitleri olsa da klasik kek tarifi iki veya üç yumurtayı bir bardak şekerle çırpmakla başlıyor. İyice çırpılan yumurta ve şekere bir bardak veya yarım bardak yağ ve bir bardak süt veya yoğurt eklenir. Daha sonra kabartma tozu, vanilya ve un eklenir. Eğer meyveli yapılacaksa meyveler, kakaolu yapılacaksa kakao eklenerek yüz seksen derecelik fırına verilir. Gelecek derse hazırlık. Soru. Aşının nasıl bulunduğunu, nasıl hazırlandığını ve niçin önemli olduğunu araştırınız. Edindiğiniz bilgileri defterlerinize not ediniz.
Cevap: bin yedi yüz on sekizde Mary Wortley Montague, Türklerin daha önceden hastalığın hafif aşamalarındaki insanlardan bir sıvı alarak aşılama yaptığını ortaya koydu ve kendi çocuklarına bu aşıyı yaptı. Aşılar virüslerin laboratuvar ortamında zararsız hale getirilmesi ve bozulmadan kalması için koruyucularla beraber saklanmasıyla oluşur. Aş- aşılar bulaşıcı hastalıkların önlenmesi ve toplum sağlığı için önemlidir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.